Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün günlerden 28 Mart 2022. Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Çad'ın başkenti Enjami'ye 405 kilometre uzaklıktayız. Bu köyün adı Halkete. Halkete'de toplam 300 kişi yaşamakta. Bu kuyuya vesile olan Fatma Beyza Koç hanımefendiye Dost Eli ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağzubi aleyhim veleddâlin. Amin. Ya Rabbi, bu kuyunun açılmasına vesile olan Fatma Beyza Koç hanımefendinin hayırlarını kabul eyle. Bu su aktıkça onun da hayır defterini aktırmayı nasip eyle ya Rabbi. El Fatiha.
Pompe, pompe. Pompe. Pompe.